Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ikinci otizm eylem planını yakın zamanda hayata geçirmeyi amaçladıklarını söyledi. Bütün paydaşların katılımıyla hazırlanan yeni eylem planının çalışmaları daha ileriye götüreceğini belirtti. Derya Yanık, Sakarya'da Fatma Hamit Atay Otizm Eğitsel Aktivite Merkezi'nin açılışını yaptı.
Otizmli çocuklarımızın ve ailelerimizin ihtiyaçlarını gidermeye yönelik çalışmalarımızı geçtiğimiz yıl müjdesini verdiğimiz inşallah ikinci otizm eylem planında da sürdürmeye devam edeceğiz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Sakarya'da Hamit Fatma Atay Otizm Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi'ni ziyaret etti. Yapımı tamamlanan Eğitsel Aktivite Merkezi'ni hizmete açtı. Derya Yanık, otizmli çocukları ve aileleri geleceğe hazırlayacak yegane anahtarın erken tanı ve eğitim olduğunu kaydetti. Eğitim materyal setlerinin hazırlanması, uygulama ve araştırma merkezleri gibi önemli çalışmalara imza atıldığını vurguladı. Yeni eylem planı ile ilgili çalışmaları da anlattı.
Şu anda eylem planının son şeklinin verilmesi amacıyla kamu ve sivil toplumun katıldığı odak e, toplantılara devam ediyoruz. Ondan sonra inşallah e, otizm eylem planımız, ikinci otizm eylem planımız bütün tarafların, bütün paydaşların katılımıyla gerçekçi bir plan olarak hayata geçmiş olacak.
Hamit Fatma Atay Eğitsel Aktivite Merkezi'nde resim, beden eğitimi, mutfak, müzik ve temel yaşam atölyeleri bulunuyor.